Bir Gülüşün Yeter programından herkese tekrar merhaba. Konuğumuz Doğu Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi, dahiliye uzmanı Sayın Yardımcı Doçent Doktor Bülent Hocamızla tekrar birlikteyiz. Geçen hafta biliyorsunuz kanserleri biraz konuştuk. Ee, görünen o ki daha da konuşmaya devam edeceğiz. Ee, bugün biraz toplumda sık görülen hastalıklardan bahsetmek istiyoruz. Örneğin geçen gün e, işte keşke hiç sigara içmeseydim, koah oldum vesaire gibi bir e, şey reklam spotu ya da bir farkındalık e, günü vardı.
Evet.
Tabii biz hekim olarak koahın ne olduğunu biliyoruz ama aslında e, pek çok kişi nefesle ilgili bir şey olduğunu biliyor. Nedir bu koah? Niye bu kadar e, tehlikeli?
Evet. Şimdi Hikmet Hocam, e, toplumda dahiliyeci olarak ben bizim branşımızda karşılaştığımız, çok karşılaştığımız bazı hastalıklar var. Onları e, vaktimizin yettiği kadar konuşuruz birer birer.
Hı hı.
E, KOAH'la başladınız. KOAH dediğimiz hastalık aslında iki ayrı hastalığın birleşmiş hali, komponenti.
Hı.
E, kronik K, obstrüktif yani tıkayıcı akciğer hastalığının baş harflerinden oluşuyor.
Evet. Hı.
KOAH o yüzden deniyor. Şimdi burada bir kronik bronşit var. Bir de amfizem dediğimiz bir durum var. Şimdi sigara içen birisi, e, şimdi sigara, şöyle söyleyeyim, baştan başlayayım. Tozlu bir ortamdasınız. Tozlu bir ortamda çalıştınız. Bir dışarıdan toz girdi içeri vücudunuza. Bu tozlar önce burundaki kıllar tarafından tutuluyor. Burnumuzdaki e, böyle yapışkan bir madde var, sıvı. O tutuyor. Yine de geçerse aşağıya ciğerler, boğazımızdaki ve soluk borumuzdakiler tutuyor. Ve aşağı inmeyi başardı diyelim bu toz. Bunlar böyle tüyler var bizim e, akciğerimizde, soluk borumuzda. Tüyler hep böyle yukarı doğru ittirir, yukarı doğru çalışır.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yapışan tozlar, o yapışkan maddeyi yapışınca bu süpürme işlemiyle beraber yavaş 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 boğaza gelir. Boğaza gelince biz bir <clears throat> yaparız ve yutarız. Yuttuğumuzda da midede parçalanır, o tozlar da dışkıyla çıkar. Yani vücut kendi kendini temizler. Hiçbir problem olmaz. Ama sürekli toza maruz kalıyorsanız, mesela maden ocağında çalışıyorsunuz.
Veyahut da sigara içiyorsanız. Sigara da sürekli bir dumana maruz kalmaktır.
Evet.
O zaman akciğerdeki bu silya dediğimiz bu tüycükler çalışamaz oluyor. Yani yukarı doğru ittiremez oluyor ve akciğeri temizleyemez oluyor. Bu süreç ne kadar? on sene, on beş sene. Yani hemen birkaç ayda olacak, yılda olacak iş değil. on on beş sene zarfında bu temizleyemiyor, temizleyemiyor ve dışarıdan her bir irritan maddeler geliyor. Akciğerde e, kronik bir, yani sürekli olan bir e, iltihap yaratıyor, inflamasyon. Buna kronik bronşit diyoruz.
Hı hı.
Bunların hepsi de kronik bronşit vardır. Her sabah kalktığında öksürür mesela, balgam söker. Hatta der ki sigara öksürüğü bu önemli değil ya falan der. Yani e, tabii ki sigara öksürüğü ama önemli. Çünkü bir bronşite sebep olmuş. Daha da ilerlediğinde, ileriki yıllarda akciğerlerde karbon, oksijenin girdiği ve karbondioksitin çıktığı, yani kesecikler vardır. Aynı üzüm salkımını düşünün.
Evet.
Üzüm salkımının tanelerini düşünün. Bu taneler akciğerdeki en son yerde kesecikler. Bu kesecikler elastiktir. Böyle kendini sıkar, içindeki sıvıyı yukarı doğru attırır, kendini temizler bu elastik olduğu için. İşte bunlarda iltihap oluştuğu zaman içinde böyle sigaraya bağlı, silyalar çalışmıyor, temizleyemiyor, sıvı buralarda kalır. Ve bu kalan sıvı inflamasyona sebep olarak bu dokuyu, duvarını bozar. Ve bu alveoller patlar. Yani o kesecikler patlar. Böyle e, sağlam bir kese olup böyle e, kendini elastik sıkabilen bir kese değildir de böyle kendini salmış, hiç hareket edemeyen ve bazı yerlerinde patlakları olan bir keselere döner.
Hı hı.
Buna amfizem diyoruz. Bu amfizem safhasına geçtiğimizde geri dönüşü yoktur artık. Yani bu amfizem tedavi olmaz. Öyle kalır. İşte hem kronik bronşit hem amfizemin bir arada olduğu bu duruma koah diyoruz. Bu hastalar sürekli en basit bir gripal enfeksiyonda e, akciğer enfeksiyonu geçirirler. Sürekli nefes darlığı olur ve gittikçe artar. Merdiven çıkarken nefesi daralır, balgam vardır, öksürük vardır, e, hırıltılı solunum vardır. E, ve bu yıllar boyu sürer. E, tedavisi de kökten tedavisi yoktur. Sadece rahatlatmaya yönelik bir tedavidir.
Sem.
Evet. Koah böyle.
Yani özellikle zaten bu Covid döneminde enfeksiyon direkt akciğere ulaştığında ilk kaybettiğimiz hastaların çoğu da koahlıydı.
Evet. Evet, zemininde koah olan hastalar tabii.
Evet, evet.
Çünkü virüsle savaşacak bir immün direnci olmadığı için, yapısal bozukluk olduğu için.
Burada tabii altını bir kere daha ben çizmek istiyorum Sayın Bülent Sezgin Hocam'ın söylediklerinin.
Eğer bizim akciğerlerimizde amfizem başladıysa geri dönüş yok.
Yok.
Dolayısıyla herkes soruyor ya hani işte günde iki tane içiyorum.
Hmm.
Hani biz işte hekim olarak diyoruz hani kararında her şeyi yap ama sigaranın kararındası yok. Yani sigarada bir minimal doz yok. Alkolde olabilir belki. Az bir şey içersin e, vesaire ama e, çünkü bu bağımlılık dediğimiz şey, aslında konuyu biraz bağımlılığa çevirelim. E, vücut kendi bir takım kimyasal maddeler sentezliyor. Sonra bu bağımlılık yapıcı maddeler vücuda girdiği zaman o vücut sentezlediği şeyi hazır bir şekilde, bedava bir şekilde buluyor ve sentezlemeyi bırakıyor. Ve e, vücut ona ihtiyacı olduğu zaman o bağımlılık yapıcı madde, işte sigara değilse ya da uyuşturucuysa her neydiyse e, ona yönelmeyi daha kolay bir yöntem olarak seçiyor.
Hmm.
Bu değil mi bu işin temelinde olan felsefe?
Evet hocam. Evet, kesinlikle öyle. Şimdi sigaraya girdik madem, e, toplumda çok görülen hastalıkların sadece koah değil, e, temel sebebi aslında bir sürü hastalığın, e, dahili hastalığın, bizim branşımızın temel sebebi, patofizyolojisi, en derindeki olay ateroskleroz dediğimiz damar sertliğidir.
Hı hı.
Damar sertliğinin yine <clears throat> bir numaralı e, müsebbibi sigaradır. Nasıl oluyor? <clears throat> Damar sertliğinin tabii ki kolesterol yüksekliği de e, aynı şeye yol açabiliyor. Ama sigara ilk başlatıcı özelliği var. Şimdi bizim damarlarımızın içi <clears throat> pardon. <clears throat> Damarlarımızın içi şöyle kaygan bir e, tabakayla kaplanmış. Oraya kan yapışamıyor. Kan akımında böyle kan oradan gayet güzel yapışmadan geçiyor gidiyor. Sigara dumanı, buna endotel diyoruz, bu içini e, kayganlaştıran içindeki dokuya. E, sigara dumanı, içinde dünya kadar kimyasal madde var sigara dumanında. Bu endotelde, yani bu damarın içindeki o kaygan tabakanın bir yerinde bir zararlanma yapıyor. Ufacık bir çentik açıyor. O çentik orada bir kere açıldıktan sonra vücutta eğer kolesterol yüksekse, yani kilo fazlalığı var, çok yağlı, etli yiyor, yani kolesterol problemi varsa diyeyim, kötü kolesterol, onu da şimdi belki birazdan konuşuruz. Kötü kolesterol gidiyor bu sigara dumanının açtığı çentiğe yapışıyor. Burada başlıyor büyümeye ve yıllar içerisinde burada damarın içinde gittikçe büyüyen, gittikçe büyüyen ve damar içindeki boşluğu daraltan e, bir yapı oluşuyor. Ve günün birinde damarı tam tıkayabiliyor. E, mesela kalp, e, koroner damarlarda olursa bu, kalp krizi dediğimiz e, bir olaya yol açıyor ki e, çok ciddi bir ölüm sebebi.
Evet.
Aynı olay beyin damarlarında olursa beyin o damarı tıkanıyor ve beynin vücutta hangi tarafı yönetiyorsa o kısım felçlere yol açıyor. Yani damar sertliği kalpte ise kalp krizine, beyinde ise e, felçlere yol açıyor. Temel aterosklerozun e, sigaraya bağımlı sebeplerinden biri. Çok önemli. Bunu da e, halkımızın değerlendirmesi lazım. E, aterosklerozdan girince aslına bakarsanız bir sürü hastalık birbiriyle alakalı.
Hı hı.
Tansiyon ateroskleroz yapıyor. Nasıl yapıyor? Eğer tansiyonunuz yüksekse damar içinde öyle bir basınç oluyor ki yine bu damar duvarına içeriden kan darbe yapıyor. Aynı sigara dumanının açtığı gibi içerideki o endotel dokusunda basınçlı kan darbe yaparak bir çentik oluşturuyor.
Hı hı.
Bu sefer kolesterolünüz yüksekse yine kolesterol yapışıyor oraya. Hop yine ateroskleroz, hop kalp krizi, felç. Hepsi aynı yola gidiyor. Ee, diyabet, şeker hastalığı aynı şekilde bazı mekanizmalar, o karışık şu anda onları ayrıntılı anlatmanın gereği yok. O da aynı şekilde ateroskleroz sebeplerinden biridir. Bütün bu hastalıklar temelinde sigara, kilo fazlalığı, kolesterol yüksekliği, yani hayat, yaşam tarzı ile alakalı şeyler. Bunlar demin konuştuk, geçen hafta konuştuk, kansere yol açıyordu biliyorsunuz. Aslında sadece kansere yol açmıyor, kalp hastalıklarına, felçlere, işte şeker, tansiyon bir sürü probleme yol açıyor.
Yani özetle kalp, şeker, tansiyon, damar sertliği var diyorsa bir adam, e, muhtemelen hayat standardını, yaşam stilini e, yanlış seçmiş.
Evet.
Bunu acilen değiştirmesi lazım. E, ve bunlar bizim temelde toplumda sık görülen hastalıklar dediğimiz zaten e, dahiliyeciyi birinci derecede aramamız gerektiren, e, değil mi? Bu dördü.
Hocam şimdi bu dört hastalığı şöyle yapalım. Hastalık, o hastalık, bu, bu, bu. Bunların hepsini bir kişi içeriyorsa buna metabolik sendrom diyoruz.
Hı hı.
Ee, biz dahiliyeci olarak son yıllarda o kadar arttı ki bu metabolik sendrom. Yani metabolik sendrom demek, e, şimdi biraz da onun e, komponentlerini sayayım, e, şey maddelerini. Ne ne olursa metabolik sendrom diyoruz. Bu gittikçe toplumda yükseliyor. Bir, metabolik sendrom diyebilmek için göbek çevresi.
Göbek çevresi erkekte yüz iki santimetreye geçerse ve kadında da seksen sekiz santimetreye geçerse bu birinci kriter. Bir kere bunu köşeye koyacağız. Herkes bir ölçsün göbeğini, e, seyircilerimizden de.
Beni sakın göbeğimi göstermeyin. <laughs>
E, çünkü göbek çevresindeki biriken yağlar aynı bir e, endokrin organ gibi hormon salgılar. En zararlı hormonları onlar salgılarlar.
Hmm.
Bu yağ hücrelerinin mutlaka vücuttan uzaklaştırılması, eritilmesi lazım. Bir, göbek çevresi yani obezite. İki, tansiyon. Eğer bir kişi tansiyon yüz kırka doksanın üzerinde ise, yüz kırk doksan, yüz otuz beş seksen beş de denebilir ama o kadar da hassas olmayalım. yüz kırk doksan üzerinde ise. Ee, kolesterol, kolesterolümüz bir iyi kolesterol var, bir kötü kolesterol var. İyi kolesterol L D L diyoruz. Kötü kole, e, pardon, iyi kolesterole H D L diyoruz, pardon. Kötü kolesterol L D L'dir. L D L yüksekse, H D L düşükse. Bunlar da mesela önemli bir kriter. Ee, bunun dışında şekeriniz de şeker hastası diyebilmek için e, açılık kan şekerinin yüz yirmi altıyı geçmesi lazım. Ama sizin şekeriniz yüz ile yüz yirmi altı arasında mesela. Normalde yüze kadardır. yüzü aşmaz. Ama yüz yirmi altıyı geçince biz sen şeker hastasısın deriz. E peki hocam e, şeker yüz ile yüz yirmi altı arasındaysa ne yapacağız? İşte o prediyabet dediğimiz diyabet öncesi şüpheli ara dönem oluyor. Şimdi bir sürü hastada bunu görürsünüz. Kilosu var. Göbek çevresi geniş. Bir tansiyonunu ölçün. yüz kırk, on dört, sekiz falan. Çok çok hastada görüldüğü için diyorum. Bir şekerine baktırsın. Benim şekerim iyi hocam. yüz yirmi altın altında çıktı. Normalmiş. yüz on benim şekerim. Bak yüz on. O da bizim için bir kriter. Bir sürü hasta, bir de kolesterolüne bakılsa muhtemelen kolesterolleri de. Yani e, bu kişiler çoğu der ki ben iyiyim. Benim hiçbir şikayetim yok. Sen bana e, hastalık mı buluyorsun? E, benim rahatsızlığım yok. Öyledir gerçekten. Hiçbir rahatsızlığı yoktur. Ama bu kriterler varsa bu kişi on sene sonra, on beş sene sonra ani bir kalp krizine adaydır. Bir felçe adaydır. Yani çok ciddi hastalıklara adaydır. O yüzden tedbirinin, önleminin şimdiden alınması lazım. E, o yüzden e, metabolik sendromu ben çok önemsiyorum. Toplumda da gittikçe artıyor. Ne yapacağız peki metabolik sendromu korunmak için? Geçen hafta konuştuğumuz bir sürü şeyin benzeri. Bir, kilo almayacağız. İki, Kolesterolden kaçınacak. Kolesterol nasıldır? Yani et yerine ot yenecek. Daha çok sebze ağırlıklı beslenilecek. Aktif bir yaşam sürülecek. Eğer günlük yürüyüşler yapıyorsanız en aşağı günde otuz dakika H D L kolesterol dediğimiz iyi kolesterol artar. Sigara içmeyeceğiz. Sigara içiyorsanız H D L kolesterol düşer. L D L artar. Dolayısıyla sigara da bu işin faktörü. Şeker. Şeker de kiloyla direkt alakalı ama basit şekerler yememek lazım. Yani reçel, baklava, hadi kırk yılda bir canınız çekti bir dilim. Ama şeker hastası değilseniz tabii. İki dilim, daha da fazla değil. Ee, şeker hastasıysanız hiç yemeyeceksiniz. O ayrı mesele. Sağlıklı bir insanın da şekeri az, basit şeker az yemesi lazım. E, vücut nereden alacak şekeri? Vücut şekeri kompleks karbonhidrat dediğimiz e, karbonhidratlarda alacak. Yani karbonhidratlar dediğimizde şekerdir de sofradaki o beyaz toz şekeri değildir. O toz şekerdir zararlı olan. Mesela nohut, e, kuru fasulye, mercimek, e, işte veya esmer ekmek, un. Bunlardan da şeker alıyoruz biz. Fakat bunlardan alınan şekerler o kadar zararlı değil veyahut da vücudun ihtiyacını karşıladığı için belki de gerekli. E, bu tarz bir beslenmeyi öneriyoruz. O zaman bu metabolik sendrom belasından da kendimizi koruruz. Ondan kendimizi korursak zaten tansiyondan korumuş oluruz. Şekerden, e, kalp hastalığı, felç, bir sürü şeyden kendimizi korumuş oluruz.
Biz şu ana kadar bu Bir Gülüşün Yeter programımızda genel sağlıkla ilgili diyetisyen konuklarımız oldu, diş hekimi konuklarımız oldu, fizyoterapist konuklarımız oldu. Şimdi de sizle konuştuğumuz zaman gördüğümüz temel bir gerçek var. Bizim gelişen uygarlıkla beraber ciddi oranda bir durağan yaşantıya geçişliğimiz var ve anladığım kadarıyla işte bu metabolik sendrom olsun, pek çok hastalık olsun, eklem hastalıkları ama pek çok şey doğrudan yaşam kalitemizi etkiliyor ve biz ne kadar durağanlaşırsak hastalığa karşı daha meyilli hale geliyoruz.
Kesinlikle.
Zaten şöyle bir laf var, herkes de katılır herhalde. Siz yürüdükçe hastalık sizden uzaklaşıyor. Yani bir şeyden kurtulmak istiyorsak beslenme alışkanlığımızı biraz değiştireceğiz. Daha çok hareketli olacağız, daha çok yürüyeceğiz ve daha pozitif bir yaşama doğru adım atmamız gerekiyor.
Şimdi Hikmet Hocam bundan on bin sene önceki atalarımız veya işte elli bin sene önceki atalarımız. Şimdi onlar e, avcı toplumuydular. Bir avın peşinde bir avı avlayabilmek için kaç tepe dolaşıyorlardı, bütün gün kim bilir nasıl bir e, fiziksel aktivite yapıyorlardı. Sonradan da o avı avlayıp yiyorlardı. Belki de günde bir öğün besleniyorlardı. E, şimdi aslında bizim genlerimiz tabii ki bu belki de yüz binlerce yıllık bir birikiminle oluşan genler. Şu anda sanayi toplumuna geçtik. Her şey fast food kültürü, hazır gıda ve hareketsiz bir yaşam.
Evet.
Bu genlerimiz buna adapte olamıyor. Belki bundan e, atıyorum beş yüz bin sene sonra adapte olur. Ama şu aşamada problemlerin çoğu oradan çıkıyor. E, şimdi avcı örneğini vermişken hani günde bir kez evli, e, avladığı avı yiyen avcıdan günümüzde aralıklı oruç e, öneriliyor.
Hı hı. Evet.
Aralıklı orucun genlerimize daha uygun olduğu, yani genlerimizin bunu hatırladığını, bildiğini e, fark ediyoruz. Yani nasıldır aralıklı oruç? Günde on altı saat aç kalacaksınız. Aynı o avcı gibi. Hiç yemeyeceksiniz on altı saat. Ama avı da buldunuz mu işte o sekiz saatlik dönemde de yiyeceksiniz. E, bunda çok güzel kilo veriliyor.
Hı hı.
Ve de ki sağlıklı bir dengeye de giriyor kolesteroller vesaire. En basit şöyle yapayım. on altıya sekizi şöyle anlatayım size. Ee, akşam atıyorum saat yediden itibaren bir şey yemiyorsunuz. Açsınız.
Evet.
on altı saat gidelim. Saat on bir gibi bir şey oluyor galiba.
Öğle zamanı gibi.
Ha, öğle zamanında yemeğinizi yiyorsunuz. Ondan sonra akşama kadar tabii yine abartmadan yemeğinizi içiyorsunuz vesaire. Tabii bu açlık döneminde suyu kastetmiyorum. Sıvıyı alın.
Evet.
Sıvı e, hayatın idamesi için olmazsa olmazdır. Sıvı alınacak. E, ama beslenmeyi böyle yaptığımızda e, çok daha etkili oluyor. Bunu şöyle de yapanlar var. Tam avcıya uydurmuşlar. beş iki. Yani şimdi benim dediğim on altıya sekiz yöntemi.
Hı hı.
on altıya sekiz yöntemi. on altı saat aç, sekiz saat tok. Ee, bir de beşe iki yöntemi demişler. O da iki gün aç, beş gün tok. Mesela iki gün hiç avlayamıyor avcı. Sonra bulduğu avı da koca bir şey avlıyor, yiyor. Dolayısıyla eğer mesela iki gün üst üste pazartesi, salı aç kalın veya işte pazartesi, perşembe neyse iki günü aç bırakıyorsunuz. Diğer günleri yiyorsunuz. Bu da hemen hemen üç aşağı beş yukarı aynı neticeye varıyor. Ama bence on altıya sekiz uygulaması daha kolay. Bir de insanlara mesela hastaya biz dediğimizde şunu ye, şunu yeme, şöyle yap, böyle yap deyince bir gün iki gün ona uyuyor, sonra yine eski düzen gidiyor. Fakat böyle bir şey olduğunda E, bir kural koymuş oluyorsun. Şu saatten şu saate kadar falan. Ve kurallara uyum daha bir uyum oluyor halkımızda.
E tabii yüzlerce gıda maddesini aklında tutmak yerine beş saat, altı saat, işte sekiz saat tok, on altı saat aç daha mantıklı olabilir.
Da, evet. Da, evet. O daha bir uyumlu oluyor. E şimdi çağlar boyunca zaten mesela hemen hemen bütün dinler e, oruç koymuşlar. Böyle şimdi bu da üç aşağı beş yukarı aynı mantığa dayanıyor oruçta.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu aç kalma oluyor. Yani atalarımız gibi yaşayalım. Lafı oraya getireceğim. Sanayi toplumunun bize rahatlık diye sunduğu bir sürü şeyden uzaklaşalım. E, atalarımız gibi yaşamaya çalışalım.
Evet, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Daha sonraki programlarda hem diğer hastalıkları hem kanseri tekrar ele alacağız. Bülent Hoca'yı tekrar konuk edeceğiz. Şimdilik hepinize iyi günler diliyoruz.